Merhaba. Maşallah. Muzlar kilolu.
Aynı fasulye ya. Aynı fasulye. Sen kalbini bozma ya.
Hayırlı işlerim.
Müdürüm hoş geldin.
Hoş bulduk.
iki yüz elli.
Maşallah.
Bak bak şu fasulye bak bak.
Hop.
Sen görmüyor musun? Aynı.
Bu mısırla şu mısır aynı. Sadece karışık.
Hoş bulduk abi. Hayırlı işler. Ayçiçekleri de mi senin?
üç yüz lira atla seninkini yapıyor.
Senin mi? Sen mi büyütüyorsun? Nerelisin sen?
Akseli.
Kim derler sana? Söyle bakayım.
He?
Kim derler sana?
Kurnazlar.
Burnazlardan kim?
Söyle Zilkıran'ın oğluyum ben diye.
Ya bir git ya.
iki yüz elli lira. Tamam.
Hayırlı işler.
iki yüz elli de benden al.
Gün ışıkları. Maşallah. Sulanın değil mi gün ışıkları?
Akhisar'ın en büyük hırsızıyım diye. Al abla. Alayım mı? İbrahim kendini tanıt. Akhisar'ın en büyük hırsızıyım diye. Haydi.
Hayırlı işler dayı. Maşallah. Zabıta ağalar. Kolay gelsin.
Ali nereden Ali?
Maşallah. Pazarımız tamamen dediğimiz gibi turşuluk, sezonluk ürünler artık tezgahlar yerlerde. Harika.
Haydi canım dolmalar.